Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kalp Yarası'nın dün akşam yayınlanan yedinci bölüm reytinglerini açıklıyoruz. Dizimiz muhteşem bir reyting aldı ve yaz dizileri içerisinde en çok reyting alan ve beşinci e, reytingi alan en iyi dizi oldu ve totalde birinci yere yükseldi. Ve dizi tabii ki sosyal medyada da en çok konuşulan dizilerden oldu. Bu yükselişin nedeni tabii ki dizideki uyumlu karakterler. Umarız gitgide daha da güzel reyting alır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.